Arkadaşlar, Erangel haritası yeni gelecek olan Kutsal Dörtlü modunun en son güncellenmiş halinin en detaylı anlatımı. Erangel haritasında iki tane ana festival alanı olacak. Bir tanesi Quarry'de, bir tanesi Stolbur bölgesinde, dört tane de element ustalığı küçük etkinlik alanı olacak. Ana festival alanı içerisine girdiğinizde özel canlanma hakkı gelecek. Yani ana festival alanı içerisinde öldüğünüzde can hakkınız gitmeyecek. Ana festival alanı içerisi gerçekten çok büyük. İçerisinde fazlasıyla loot bulunuyor. Bölgedeki oyuncu sayısı gözüküyor. Ana festival alanı içerisine iki tane rastgele sandık iniyor. Bunların nereye ne zaman ineceğini haritadan görebiliyorsunuz. Bu sandıkların içerisinden full eklentili silahlar, yelek, kask, sağlık malzemeleri çıkıyor. Ana festival alanının ortasında gördüğünüz gibi bu şekilde büyük bir bina var. Bu binanın içerisinde de böyle bir taş bulunuyor. Oyuncular bu taşın yanına gelip aç dediklerinde içerisinden drop lootları, kişisel şok cihazı, birçok malzeme çıkıyor ama ikinci bir canlanma hakkı çıkmıyor. Etkinlik alanı içerisinde sarmaşık duvarlar bulunuyor. Oyuncular bu duvarların yanına girip tırmanma butonuna bastıklarında gördüğünüz gibi bu şekilde üzerlerine tırmanabiliyorsunuz. Yine etkinlik alanı içerisinde birçok yerde ateş özelliği bulunuyor. Oyuncular bu ateş özelliğine bir kez değdiklerinde hızlı koşma, hızlı zıplama ve kayma özelliklerini birer kez kullanabiliyorlar. Ateş özelliğine bir kez değdiğinizde bu özellikleri tekrar bir kez kullanabiliyorsunuz. Değmediğiniz sürece kullanamıyorsunuz. Etkinlik alanı içerisinde birçok yerde su özelliği bulunuyor. Oyuncular bu su özelliğinin üzerine geldiklerinde gördüğünüz gibi bu şekilde havaya zıplıyorsunuz. Sağa sola yaparak istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Yine etkinlik alanı içerisinde birçok yerde bu şekilde sandıklar bulunuyor. Bunları açtığınız zaman içerisinden lootlar çıkıyor. Ana festival alanı yüksekte bulunuyor. Buraya gelebilmeniz için sadece uçaktan atlamanıza gerek yok. Buraya girebileceğiniz iki yöntem daha var. Bunlardan bir tanesi ana festival alanının yerle bağlantısı olan kısmında gördüğünüz gibi bu şekilde renkli bir duvar var. Bu duvarın içerisinden girdikten sonra ana festival alanına tekrardan paraşütle inebiliyorsunuz. Bir diğerki de harita üzerinde bulunan küçük etkinlik alanlarında gördüğünüz gibi bu şekilde ışınlanma kapısı bulunuyor. Bu kapı sayesinde ana festival alanı içerisine direkt ışınlanabiliyorsunuz. Etkinlik alanından dışarıya çıkmak istediğiniz zaman da bu şekilde dışarıya atlıyorsunuz. Eğer paraşüt açmaya basmazsanız planörle bu şekilde gidebiliyorsunuz. Planörle belli bir mesafe gittikten sonra iptal tuşuna basarak yine bu şekilde süzülerek ve sonrasında da paraşüt açarak istediğiniz yere inebilirsiniz. Oyuncuların maç başlarken seçebileceği 4 özellik bulunuyor. Bunlardan bir tanesi ateş özelliği. Bunu seçtiğiniz zaman rakiplerinize bu şekilde saldırarak onlara hasar verebiliyorsunuz. Ya da ateş özelliğini yüksek zıplama özelliğini kullanarak bu şekilde yüksek yerlere zıplayabilirsiniz. Su özelliği, bunu seçtiğiniz zaman önünüze sudan bir kalkan oluşturuyorsunuz. Bunu istediğiniz gibi hareket ettirebiliyorsunuz. İsterseniz siz de kalkanla birlikte hareket edebiliyorsunuz. Kalkanı koyduktan sonra bırakıp elinize silah alıp kullanabiliyorsunuz. Kalkanın bir süresi var. Süresi bittikten sonra kayboluyor. Doğa yeteneği, bunu seçen oyuncular bunu kullandıklarında önüne yeşil bir hologram geyik çıkıyor. Bu geyik sayesinde önceden gitmek istediğiniz yere gidip bakabilirsiniz. Loot var mı ya da rakip oyuncular var mı diye kontrol edebilirsiniz. Bu özellikte bir de ışınlanma butonu bulunuyor. Geyiği götürdüğünüz yere kendinizi bu şekilde ışınlayabiliyorsunuz. Hava yeteneği, bunu seçen oyuncular mesafeleri daha hızlı bir şekilde kat edebiliyor. Öndeki kalkan sayesinde tam karşıdan size ateş eden Rakiplerinizden hasar almıyorsunuz. Haritanın belli yerlerinde ve etkinlik alanlarında gördüğünüz gibi bu şekilde bir ağaç bulunuyor. Oyuncular bu ağaçların yanına gittiklerinde bu şekilde bir şey açılıyor. Bunun içerisine gir dediğinizde siz özel bir bölgeye geçiyorsunuz. Buraya içerisinde en fazla 3 dakika kalabiliyorsunuz ve burada sandıklar var. Bunların içerisinden de lootlar alıyorsunuz. 3 dakika dolunca sizi direkt buradan ışınlıyor ya da daha erken gitmek istediğiniz zaman yine bu açılan şeyin yanına geldiğinizde gir dediğinizde direktman geri dönüyorsunuz. Maçın ilk 5 dakikasından sonra haritanın rastgele yerinde drop loot'u veren bir etkinlik alanı çıkıyor. Bu etkinlik alanı sarı alan içerisinde bulunuyor. Yani sarı alan içerisindeki kaç tane rakibiniz varsa onların sayısını haritada sizlere gösteriyor. Buraya gelip bunu bir kez çaldığınızda 2,5 dakikadan geri saymaya başlıyor. Her çaldığınızda burada size küçük bir loot veriyor. Sürede olduktan sonra böyle bir sandık geliyor. İçerisinden gördüğünüz gibi drop lootları ile birlikte birçok malzeme çıkıyor. Bu arada buradaki zile her çaldığınızda bekleme sürenizden 20 saniye daha hızlı azalıyor. Ve son olarak da küçük etkinlik alanları arkadaşlar, buraya geldiğiniz zaman canlanma hakkı gelmiyor. Buranın içerisinde araç olarak kullanabileceğiniz panda bulunuyor. Bu pandayı kullanabilmeniz için gördüğünüz gibi bu şekilde bir sandık var. Bu sandığı açtığınızda pandaya bambu fırlatıyor. Panda yuvarlanarak bambuyu yemeye geldiğinde artık araç olarak kullanabiliyorsunuz. Tabi isterseniz onunla dans edebilirsiniz. İsterseniz iki kişilik araç olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz de yuvarlanma özelliğini kullanarak panda sizi bu şekilde sarar ve bunu araç olarak kullanabilirsiniz. Bu şekilde rakiplerinizi ezebiliyorsunuz. Rakiplerinizin hasarlarından koruyor sizi. Küçük etkinlik alanının içerisinde de kullanabileceğiniz ateş özelliği ve su özelliği bulunuyor. Bir de ana festival alanına ışınlanabileceğiniz kapı bulunuyor. Buranın içerisinde de fazlasıyla loot bulunuyor. Sizce yeni gelecek olan Kutsal Dörtlü modu nasıl olmuş? Kimler bu modu beğendi? Videoyu kaydedin, lazım olur. Yeni gelecek olan bu modu birlikte oynamak istediğiniz takım arkadaşlarınıza etiketleyerek onları da haberdar edebilirsiniz.